Hafta içinde.
Taksi.
Ondan önce gaz.
Sen de yine önlük giyin değil mi?
Hadi değiştir pozisyonu.
Önlükler bizim önlük giydiğimiz oldu buralar.
Derin bir nefes alıyorsun. Verdiğin nefesi yavaşça. Şimdi çek doldur, derin bir nefes aldın. Üfle kuvvetli, üfle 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 üfle.
Bu testimizde hastamızın statik ve dinamik dengesini test ediyoruz. Hastamız bir zeminin üzerine çıkıyor. Burada şu artı işaretini dengelemeye çalışıyor.
Ağrı iletilmesinin azalmasını sağlıyor. Aynı zamanda infrared bir ışık olduğu için elektriksel akımla birlikte ağrının da azaltılmasını sağlıyor. Yani görüldüğü üzere kasın yaptığı hareketi tekrarlı olarak tetanik olarak kasarak aslında o hareketi yapmış olur. Böylece de aslında
Gidiyor hocam bu tarafa doğru.
bu şekilde pozisyonu devam ettiriyorsun.
Sonra bu şu beyaz şeyle gelmişti.
Bu
Orada da var.
Sigorta girişimize bakma. Üniversitemizin Döner Sermaye İşletme Müdürlüğü'ne bağlı olarak Fizyoterapi Rehabilitasyon Uygulama Araştırma Merkezi olarak kurulduk. Hem uygulama hem de araştırma merkezi olarak faaliyet vermekteyiz. Toplamda 4 öğretim üyesi, 5 öğretim elemanımızla birlikte Karabük iline, çevre illerimize, bölge halkına hasta danışmanlığı, koruyucu rehabilitasyon kapsamındaki uygulamalar, hasta bilgilendirmeler yapılan bir merkez olarak kurulduk. Karabük Üniversitesi'nin Sağlık Bilimleri Fakülte binasındayız ve akademisyenlerimizin hepsi öğretim elemanı olduğunu söylemiştik. Bu kapsamda öğretim elemanlarımızın yürütücülüğünü yaptığı TÜBİTAK projelerinde, örneğin 2209 öğrenci projelerimizde 4 tane öğrenci projemiz burada yürümekte. 2 tane BAP projemiz aynı zamanda öğretim elemanlarımızın doktora çalışmalarını yaptığı bir merkez olarak hizmet vermekte. Şu an yeni kurulduk, emekliyoruz. Hedefimiz ileriki dönemlerde daha büyük projelerde de yer almak. Sadece fizyoterapi rehabilitasyon hizmeti veren bir uygulama araştırma merkezi değiliz. Aynı zamanda beslenme danışmanlığı ve tüm sağlık profesyonelleriyle dirsek teması yapıp ortak projelerin üretilebildiği bir merkez olarak çalışıyoruz. Yani beslenme danışmanlığı, çocuk beslenme danışmanlığı, işte diyabet danışmanlığı gibi, astım gibi, KOAH gibi hastalıklarda hizmet vermekteyiz. Açıkçası bu bölge için bizim öncülüğünü yürüttüğümüz alanlardan bir tanesi omurga eğrilikleri, yani skolyoz çok yaygın. Yine bu alanda gerekli eğitimleri almış akademisyen hocalarımız tarafından bu tür hastalıklarda da yardımcı olunmakta. Yani bir danışma hizmeti, bilgilendirme ve rehabilitasyon kapsamındaki uygulamalar yapılmakta. Engelli çocuklar için, yetişkin felç hastalarımız için de yine alanda uzman hocalarımızla birlikte hizmet vermeye başladık. Bir tanı aldıktan sonra bir fizyoterapi uygulama araştırma merkezine başvurmadan önce bir tanı alması gerekiyor. Bir hekim İlgili tanıyı koyacak, fizyoterapi uygunluğunu verecek. Daha sonra kurumumuza başvurduğunda alanında uzman akademisyenler tarafından, yani biz açıkçası bunu çok önemsiyoruz. Kendi alanın uzmanlaştığı alandaki akademisyenlerimiz, öğretim üyelerimiz, öğretim elemanlarımız tarafından değerlendirmeye alınıyorlar. Bizim yapacağımız uygulamalardan fayda görebileceklerse o zaman biz bir program oluşturuyoruz. Daha sonra belirli program çerçevesinde tedavilerini aldıktan sonra da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Web sayfamızda iletişim adreslerimiz, sosyal medya adreslerimiz bulunmakta. Vatandaşlarımız isterse telefon üzerinden, isterse sosyal medyadan mesaj yoluyla bize ulaşılabilir. En kısa sürede de geri dönüş yapılır. Hem Karabüklülerimize hem de Batı Karadeniz'de bulunan vatandaşlarımıza da başvurmalarını bekliyoruz. Danışmanlık hizmeti, fizyoterapi hizmetlerinde onları da görmekten mutlu oluruz.
Bozmayalım hocam.